Kemal Bey genellikle böyle bir sert çıkışlarda pek bulunmaz aslında.
Doğru.
Yani mülayim, evet, o yüzden dikkatinizi, mülayim bir insandır ama bazen bazı şeyleri biraz yüksek tonda, yüksek perdede söylemek gerekir.
O yüzden dikkatimizi çekti aslında. Yani özellikle dikkatimizi çekti.
Bunu aslında ben şundan çok utanıyorum. Yandaş gazeteci, muhalif gazeteci tabirinden. Ya Allah aşkına gazeteci olsun herkes. Tabii ki gazetecinin bir fikri olur. Tabii ki gazetecinin bir siyasi görüşü olur. Elbette bir dünya görüşü olur.
Hep oldu. Tarih boyunca oldu.
Olmalı da zaten. Fakat yazı yazarken ya da haber yaparken yani benim, yani halkın haber alma özgürlüğüne saygı duysun.
Ama haber başka, yorum başka.
Aynı şekilde ben muhalif gazeteci tabirini de çok hoş bulmam. Cumhuriyet Halk Partisi'ne yakın gazeteciler, işte AK Parti'ye yakın gazeteciler gibi gazetecilik gibi çok kutsal bir mesleği kirletmelerini doğru bulmam. Yorum yapar mı?
50'lerde de vardı, 60'larda da vardı, değil mi?
Her zaman vardı ama hiçbir zaman da bu kadar olmamıştı.
Her zaman vardı.
Yani sizin de benim de yaşımız biraz müsait 12 Eylül öncesinde hatırlamaya. Hiçbir zaman bu kadar olmamıştı. Her zaman iktidarı destekleyen basın olmuştu. Bunu elbette ki kabul ediyorum. Ama öyle bir noktaya geldi ki sansürle başladı. Hani yasakları kaldıracak diye AK Parti. Sansürle başladı. Yani Başbakanın bizzat Alo Fatih diyerek başlattığı bir telefon görüşmesiyle bir konuşmacının sesi kesildi. Bu pek rastlanan bir şey olmamıştı bugüne kadar. Bu ciddi bir sıkıntıydı. Sonra sansür yerini şuna bıraktı. Acaba ne yazarsam başım belaya girmez. Ne söylersem başım. Bakın bunlar gazeteci olarak görev yapan insanlarda benim gördüğüm kötüye gidiş, benim gördüğüm kötüye evrimleşmeydi.
Eğer böyle bir şey varsa bile herkesi böyle tarif edemeyiz.
Hayır. Hayır, herkes elbette ki. Yani bak ben dedim yandaş gazeteci, muhalif gazeteciyi reddediyorum. Yiğit gazeteci, kalemini kırmayan gazeteci, herkesi gerektiğinde eleştiren, doğru yapan da alkışlayan gazeteci, yani başımın üstünde yeri vardır. Şimdi sansürle başladık Alo Fatih'le. Arkasından acaba ne yazarsam başım belaya girmeze döndü. Daha sonra acaba ne yazarsam iktidarın hoşuna gidere döndü. Herkes için söylemiyorum. En son artık böyle nirvana noktası, haberleri ben yazıyorum, yorumu ben yazıyorum, hazırlıyorum ama Acaba sarayın bir katkısı, yorumu olur mu diye ben yazılarımı önce saraya gönderiyorum, ondan sonra yayınlıyorum diyen gazeteci tipleri oldu. Bakın bunlar toplumda hepimizde birikti, birikti, birikti ve bazı insanlar artık bardağı taşıran işler yapmaya başladılar.
Sayın Kılıçdaroğlu oraya mı tepki gösteriyor?
Bence oraya, çünkü yıllardır birlikte çalışıyoruz ve zaten bu kadar iktidara yakınsınız, zaten yanlış yapıyorsunuz. Bari muhalefete nasıl muhalefet yapacağını öğretmeyin bağlamında ben bunu söylüyorum.
Ama grup toplantısı konuşması da herkese açık.
Aytuğ Bey, bu burada eleştirilen
Yani yayınlanıyor netice
İçeriye yönelik.
şey mi?
itibarıyla.
Yani CHP muhalifi gazeteciler mi eleştirildi burada? Ben çünkü yani konuşmanın içine bakın, tamamen kendisine hem de kendisine yakın.
İçeriye sesleniyor.
Çünkü görüyoruz, okuyoruz da biz de kimlerin ne yazdığını, YouTube kanallarında neler konuştuklarını ve kimin aday olabileceği konusunda ve nasıl muhalefet yapmaları konusunda, yani işte onu pasifistlikle suçlayanların kimler? Yani çünkü iktidar...
Yani tırnak içinde CHP'ye yakın duran kesime mi söyleniyor sizce?
Tabii canım, kuşkusuz öyle canım ya, kuşkusuz. Çünkü bakın,
Ben ortaya söylediğini düşünüyorum Nedim Bey.
yok üstad olur mu ya, yapmayın.
Benim yorumum öyle.
Tamam, yorum peki.
Yani ortaya söylediğini düşünüyorum. Elbette ki kendini CHP'ye yakın hissedip ama CHP içerisindeki farklı gruplara yakın hissedip genel başkanla problem yaşayan insanlar da olabilir. Ama ağırlıklı olarak da muhalif taraftan da işte şöyle muhalefet yapılmalı, muhalefet şu şekilde yapılmaz. İşte HDP'ye niye yaklaşıyorsunuz, İYİ Parti'ye niye yaklaşıyorsunuz, bir türlü nereye yaklaşacağınızı bilmiyorsunuz gibi. Ya biz halka yaklaşıyoruz diyor adam. Bizim yaklaşacağımız yer halktır. Biz HDP'ye değil, HDP seçmenine yaklaşıyoruz. Bunu milyon keredir söylüyoruz. Söylemeye devam edeceğiz. HDP seçmenine de herkes yaklaşmalıdır. Sadece CHP'liler değil, HDP seçmeni de CHP seçmeni gibi, AK Parti seçmeni gibi özgür iradesiyle oy kullanan ya da en azından böyle olmasını arzu ettiğimiz tüm seçmenler gibi insanlardır. Biz HDP'li seçmenin oyuna talibiz. HDP'li seçmenin tıpkı AK Partili seçmende olduğu gibi mutlu olacağı bir Türkiye yaratmaya çalışıyoruz. Yani muhalefeti illa kırdı döktüyle yapmak istemiyoruz. Ben kulaklarımla kaç kere duydum, yumruğunu masaya bir vursa da şu adam diyen pek çok gazeteci de var, pek çok insan da var. Yani muhalefeti nasıl yapacağımızı hakikaten bize öğretmeye çalışıyorlar. Eleştirsinler, biz öğrenelim. Buna bir itirazım yok. Ama bunu dayatma şeklinde yaptıkları zaman da buradan ciddi bir sıkıntı çıkacağını düşünüyorum.
Ama bunu söyleyerek de biz şöyle yapmayın diyerek bir dayatmada bulunmuş olur muyuz, olmaz mıyız? Ne dersiniz?
Anlamadım.
İnce bir çizgi üzerinde yürümüyor muyuz yani? Ne bileyim bir meslek grubuna şunu şöyle yap ya da yapma dediğimizde bu da bir çeşit dayatma anlamına gelir mi? Ne düşündüğünüzü merak ediyorum.
Hayır, yap yapmadan ziyade herkes şunu söyleyebilir. Ben senin şu tarzından hoşlandım, şu tarzından hoşlanmadım. Bakın bunu herkesin söyleme hakkı vardır. Yani Recep Tayyip Erdoğan'ın, mesela ben Recep Tayyip Erdoğan döneminde yapılan güneş enerjisi santrallerinden hoşlanıyorum.
İyi bir iştir.
İtirazım yok, iyi bir iştir. Ama onun dışında efendim 17-25 Aralık'tan hiç hoşlanmıyorum. Efendim işte tek adam rejiminden hiç hoşlanmıyorum. Bunları söylemeyecek miyim? Elbette ki söyleyeceğim. O da bakacak, hesabına geleni alacak, gelmeyeni almayacak ve millete gidecek. Biz de öyle.
Görüş bildirmekle dayatmak arasında fark var diyorsunuz, değil mi?
Fark var.
Yanlış anlamadım.
Evet, fark var. Bir de yani görüş bildirirken de gerçekten olabildiğince birinci sıraya Türkiye'yi, ikinci sıraya da insanın kendi sevdiği partiyi koyması gerektiğini düşünüyorum. Ama eğer bir insan birinci sıraya Türkiye'den başka bir şey koyarsa işte onlara bir dur demek lazım. Yani Türkiye bu kadar alabora olmuş iken yani birinci sıraya Türkiye'yi koymamız lazım. <clears throat> Birinci sırada muhalefet falan yok. Birinci sırada AK Parti falan yok. Bunların hepsi yani Türkiye'nin çok gerisinde kalan yapılar, çok gerisinde kalan oluşumlar. Yani birinci sıraya Türkiye'yi koyan yani başka türlü konuşur. Buradaki konuşmalar birinci sırada Türkiye'nin olmadığı, sadece ve de sadece kendi iktidarlarının, kendi huzurlarının, rahatlarının ön plana çıkarıldığı bir kavramdır. Yani Türkiye'de %20'lik bir kesim Türkiye'nin gayri safi yurt içi hasılasının %50'den fazlasını alıyor ise, ya arkadaş mazot 30 liraya dayanmış ise, bakın çiftçi buğdayını hasat edemeyecek Erhan Bey, bakın çok önemli bir şey söylüyorum. Daha geçenlerde Tekirdağ'dan bir arkadaşım aradı. Ya çiftçi buğdayını hasat edecek mazotu alamıyor. Buğdayını yetiştirmiş, hasat edemeyecek durumda iken, yani kalkıp da muhalefeti şöyle yapın, böyle yapın ya da işte siz şöylesiniz, siz böylesiniz demek Türkiye'nin yararına bir iş değil. Beğeniyorsan oy vereceksin, beğenmiyorsan kimi beğeniyorsan ona oy vereceksin. Ama böyle kalemini satarak iş yaptığınız zaman insanın bazen böyle bir çıkış yapması, böyle bir seslenesi geliyor hakikaten. Peki.